Şuradaki kıza baksana. Haberlere çıkan kız değil mi bu?
Evet, ona benziyor.
Yüzüne baksan masum sanırsın.
Melek yüzlü şeytan. Allah bizi bunlardan korusun. Şuna baksana.
Amin.
Dikişleri attık. Hayati tehlikesi geçti ama henüz ayılmadı. Kısa süreliğine görebilirsiniz.
Allah'a şükür.
Yakınları kim?
Biziz.
Polisi hanginiz aradı?
Ben aradım.
Yakınlık derecen?
Kendisi dayım olur.
Demek dayın. Ama ben karısıyla, kızlarıyla ya da oğullarıyla konuşmalıyım.
E, karısı benim.
Demek sensin. Ne oldu? Tam olarak nasıl vuruldu?
E, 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 silahını temizlerken yanlışlıkla ateşlemiş.
Oh. Demek öyle. Biz intihar sanmıştık. Özür dilerim. Senin adın ne?
Arif.
Sen bizimle gel.
Tamam.
Beni dinle Arif. Mahkeme, karakol, avukat tutmak, her gün imza atmak. Eğer bunlardan kurtulmak istiyorsan bizimle işbirliği yapmalısın. En iyisi bu.
Bunu yapmamalıydın İbrahim.
Şimdi sence bu, bu yaptığın şey doğru mu? Peki aynını ben yapsam o zaman kızlarımıza ne olur? Dünya nasıl bir yer bilmiyor musun?
Çok utanıyorum. Buna hiç kalkışmamalıydım. Ama o an beynim durmuştu. Düşündüğüm tek şey bütün itibarımı kaybetmiş olduğumdu.
Şu an daha iyi.
Teşekkür ederim.
Hemşire çıkış işlemlerine şimdi başla. Sağ ol. Teşekkürler.
Gidelim mi?
Olur.
Tamam, bekle, bekle, bekle. Geliyorum şimdi. Biraz bekle.
Kendim kalkabilirim.
Hayır, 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 omzun. Yavaş.
Şunu çıkarsınlar.
Tamam, ben şimdi söylerim, çıkarırlar.
Heh, hemşireyi çağır.
Dur, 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 bekle, bekle.
Ay.
Geliyorum.
Nasıl hissediyorsun?
İyiyim. Sen gitmiştin.
Evet. Ama yengem aradığında hemen geri döndüm. Ama tekrar gideceğim. İlkinde senden izin almamıştım ama şimdi iznini istiyorum.
Sen yani...
Gideceğim. Bunlarla ben baş edemem. Ben orta sınıf biriyim. Böyle şöhretin yükünü asla taşıyamam.
Ama Sameen'i çok seviyordun değil mi?
Dediğin gibi dayı, seviyordum.
O zaman sen geri dön. Yanımda kaldıkça, yüzüme baktıkça kendimi çok aşağılanmış hissediyorum. Hadi git artık.
Tamam.
कागज के टुकड़ों पे रिश्ता जुड़ा है, अपनी नजर से दिल ये गिरा है। जिंदगी का कोई मकसद नहीं है, मेरे गमों की कोई हद नहीं है। झूठे सब अफसाने, अपने सब बेगाने, होगा क्या आगे खुदा जानता।
Arif,
छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया, छोड़ दिया तेरी गली जाना।
babamın hayatını kurtarmamıza yardım ettin sen. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Sen onun yeğenisin Arif. Bu evde uzun zaman geçirdin. Bu senin en doğal hakkındı Arif.
Beni durdurmaya çalışma sakın. Ben gidiyorum.
Ben seni durdurmaya çalışmıyorum. Sana kendimi de açıklamayacağım. Yine de bir şeyi merak ediyorum. Kararını açıklamadan önce kendimi savunmam için bana bir şans bile vermedin. Bana olan güvenin bu kadar mıydı Arif?
Böyle anlayabilirsin.
Bir insanı tanımak için bu durumlara düşmek gerekirmiş. Bu sayede anlamış oldum ki ben yanlış insana güvenmişim. Bir erkekle bir kadının arasındaki durumda tam böyle. Bir kadın suçlandığı zaman en güvendiği insanı yanında ister. Herkesten çok onun anlayışını ister. Ama ilk geri adım atan o olur.
Son bir şey. Hayatının bir noktasında masum olduğumu anlayacak olursan sakın bana gelme. Sakın benden özür dileme. Çünkü ben seni asla affetmeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.